One, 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 one. Söylediğin gelmemeli kulaklarıma, dinlediğim ne malum ki birçoğu yalan. Anlatmalı gözlerime konuşuyorsa kavgam bitmez, her dakika devam. Söylediğin gelmemeli kulaklarıma, dinlediğim ne malum ki birçoğu yalan. Anlatmalı gözlerime konuşuyorsa kavgam bitmez, her dakika devam. Gözümden bahaneleri çek, konuş erkek gibi ısırtıyı kes. Yeah, girmek istiyorsan gözüme, bankaları gez ve tüm paraları çek. Getir, ritimlerim dans ettirecek Latin, silahlarla baş edebilir mi patin? Kutsallaşacak cümlelerim ve eminim ki idollerin de indirecek hatim. Kestirmedi gözüm hiçbirinizi rakip, esnemedi hiçbiri anlattığı gibi. Desene bir kere bile tutamadım ip, oyunun içindeyim, kumanda benim, çek elini. Pes edersen dönme geri, herkese mi bu iş göstermeye çalıştığın gibi değil. Nasıl dersem öyle kaderim ve senin gibi değil, bir erkek gibi yetiştim. Çekemem daha kasvet.
Bana paradan bahset.
Bana paradan bahset.
Alamam ki gram zevk. Olamayız asla denk.
Bana paradan Bana paradan bahset.
Bahset. Üstümüz başımız kan. Omzumda tonla yük var. Yine de kafam hep rahat. Emindim yarınımdan. Geçersin yok olursam. Yine de inanırlar. Hepsi küçük sorunlar. Hepsi küçük sorunlar. Sen imrendin, ben senden iğrendim daha çok. Kinlendim, kinlendim, güçlendim daha çok. Dinlendim, kitlendim, isterdim daha çok da kirlendik, mimlendik, bilmezsin pardon. Pardon, dürüst ol, sevmediklerin miyiz yoksa dinlediklerin mi? Paralar, karılar, iyi didikledin mi? Sana dert olan ne, sikmediklerin mi? Bana dert olmaz, kafamın dikidir bana her yol. Sikimde mi senelerce trend ol. Biliyorsun bu boku benim gibi yapan yok. Bak yok benzerim yok, bende her yol var. Yetenek ne demek gel gör. Silahlar çekecekler sorsan ama Twitter gibi tek dert ortağın. Gel gel kucak var sana abisi gel. Beynin farksız katilinden önce ayrıl binlerce muadilinden. En iyinize kıyasla dahiyim ben. Tanıyamamışsın daha bizi sen. Git sor öğren sahibinden. Çalamazsın vaktimizden. Yap istediğin kadar hasret.
Çekemem daha kasvet.
Bana paradan bahset.
Bana paradan bahset.
Alamam ki gram zevk. Olamayız asla denk.
Bana paradan
bahset. Bana paradan bahset. Yap istediğin kadar hasret. Çekemem daha kasvet. Yeah. Bana paradan bahset.
Bana paradan bahset. Alamam ki gram zevk. Olamayız asla denk. Bana paradan bahset. Bana paradan bahset.
Bana paradan bahset.
Yok.